Arkadaşlar merhaba. Bu teknik kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında müzik uygulamasındaki reklamları nasıl kaldırabileceğinizi sizlere göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu birçoğumuzda can sıkıyor biliyorsunuz. Güncelleme yaptıktan sonra tekrar gelebiliyor. Tekrar kapatmak gerekebiliyor arkadaşlar. Müzik uygulamasına giriyorum. Gördüğünüz gibi hemen yine reklam geldi. Ağzına tükürdüğüm neyse. Şimdi arkadaşlar burada sol üstte, değerli dostlarım, sol üstteki şu işarete tıklıyorum. Buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra burada değerli dostlarım gelişmiş ayarlara tıklıyoruz ve burada aşağıya doğru geliyorum. Reklamları gösterdi. Abi reklamları gösteri kapatıyoruz beyler. Abi bunu da kapatıyorum. Bunu da kapat. Başlarken çevrilmiş önerileri göster. Onu da kapat. Ah. Sadece müzik uygulaması çıksın karşımıza arkadaşlar. Şimdi böyle bir çıkayım. Tekrar bir gireyim. Evet. Sade en halinde arkadaşlar. Dediğim ayarları yapıyorsunuz ve kurtuluyorsunuz. Olay bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.